Sen bir kaçağı nasıl saklarsın Derya? Adam her tarafta aranıyor. Polis arıyor, jandarma arıyor. Her yere emir geçirmiş. Bütün Türkiye adamı arıyor. Adam savcının evinde saklanıyor. Nasıl açıklayacaksın bunu? Hapse mi girmek istiyorsun? Meslekten mi atılmak istiyorsun? Konuşsana savcı hanım, amacın ne?
Gizlice evime girmiş. Yardım istedi benden.
Ee,
Suçsuz olduğunu düşünüyordum.
Derya, bu adamı gözaltına alan sen değil misin?
Evet.
Gözaltına alıp mahkemeye gönderiyorsun. O esnada adam kaçıyor, sana geliyor, suçsuzum diyor. Sen de buna inanıyorsun, öyle mi?
Başsavcım çok saçma göründüğünün farkındayım.
Saçma bunun yanında hafif kalır. Neden yaptın bunu? Bir suçluya neden yardım ettin?
Sonuçta suçlu dediğiniz adam bir Türk subayı.
Yani ne demek oluyor bu?
Yıllarca ülkesine hizmet etmiş biri.
Öyle mi dedi sana?
Öyle olduğunu biliyorum.
Başka? Başka bir şey var mı benim bilmem gereken? Niye bu adam sana geldi? Sana neden bu kadar çok güvendi? Bana her şeyi anlat Derya. Yoksa peşini bırakmam. Yardım ve yataklıktan girersin içeri. Anlat.
Biz bir süredir
Siz bir süredir ne?
sevgiliyiz.
Şimdi anlaşıldı.
Hala seni arıyorlardır her yerde.
Evet.
Ne yapacaksın Yavuz?
Adamı aşağı bağladım, sorgu için hazır.
Derya'yı o halde bırakamam usta. Benim yüzümden başı büyük belaya girdi.
Ya şu aşağıdaki herif Elmudar, onu ne yapacağız?
Söz verdim usta.
Kime ne söz verdin?
Derya'ya söz verdim. Eğer beni götürürse her şeyi itiraf edeceğim dedim.
Deli misin sen? Neyi itiraf edeceksin?
Sizi değil, kendime. Anlatacaktım, her şeyi yaptım diyecektim. İntikam için öldürdüm diyecektim.
Komutanım sen ne diyorsun? Müebbet yersin. Yakacak mı kendini?
Olmaz öyle şey.
Ya söz verdim diyorum. Derya'ya söz verdim. Güvendi bana, hayatını riske attı.
Vermeseydin.
Al bunu getirdim işte. Linda şimdi yolun sonuna gelmiştir.
Hangi yolun sonuna geldi komutanım? Bir tane adam aldık diye pes mi edecekler?
Derya'yı oradan kurtarmam lazım, anlamıyorsun.
Komutanım sen itiraf edeceğine benim cesedimi çiğne daha iyi.
Ya da bırak ben gideyim. Her şeyi ben yaptım diyeyim.
Olmaz.
Niye olmasın komutanım? Ben kurban olurum senin için.
Kopuk.
Komutanım ben seni bırakamam.
Durun bir. Önce şu herifi bir halledelim. Sonra duruma bakarız. Her şeyi halledeceğiz. Sırasıyla. Hadi. Sığınağa aşağı inelim. Her an birileri gelebilir. Hala aranıyorsun. Hadi.
Nerede şimdi bu adam?
Bilmiyorum, kaçtı.
Derya, başının ne kadar büyük bir belada olduğunun farkındasın değil mi?
Sizi hayal kırıklığına uğrattığım için özür dilerim başsavcım.
Hayal kırıklığı mı? Hayal kırıklığı böyle bir şey değil Derya. Sen beni arkamdan vurdun. Sen bir suçluyu korudun, yasaları, kanunları çiğnedin. Bunun bedeli ağır olacak. Hakkında tahkikat başlatılacak Derya.
Tamam başsavcım.
Bunun sonunda görevden uzaklaştırılabilirsin. Mahkemeye çıkabilirsin. Görevi kötüye kullanmaktan meslekten bile atılabilirsin.
Ne gerekiyorsa yapın. Kendimi savunacak durumda olmadığımın farkındayım.
Gel.
Sayın Başsavcım, sizinle görüşmek isteyen biri var.
Kim?
Yavuz Karasu.
Gelsin.
Buyurun.
Şimdi her şeyi baştan anlatın bana.
Her şey bir yanlış anlamadan ibaret başsavcım. Derya Hanım zaten uzun süredir benden şüpheleniyordu.
Tam olarak neden şüpheleniyordun Derya?
Bazı suçlara karıştığını düşünüyordum.
Elinde delil var mıydı?
Hayır, sadece şüphe. Sezgi diyelim.
Aranızda duygusal bir şeyler olmuş. Derya dedi.
Doğrudur.
Sonra bir olay mahallinde seni yakalamış.
Tam olarak öyle değil başsavcım. Olay yerine yakın bir yerdeydim.
Ne yapıyordun orada?
Bir arkadaşımı görmeye gitmiştim. Silah seslerini duyunca aşağı inip bakmak istedim. Polise haber verecektim. Sonrasını zaten hepimiz biliyoruz.
Evet. Arkadaşının ifadesi de bu şekilde. Emekli bir astsubay başçavuş. Gazi.
Gerçekten arkadaşın ziyarete mi gitmiş?
Arkadaşının ifadesi var burada. Evet.
Sonra gözaltına alındım. Mahkemeye giderken saldırıya uğradım.
Evet, evet. Tanıklar var olayı gören. Peki sonra gelip niye teslim olmadın da Derya'nın evine gittin?
O adamları bulmak istedim. Birileri benimle uğraşıyor başsavcım.
Derya da buna inandı öyle mi?
Hayır. Onu tehdit ettim, rehin aldım onu.
Yalan söylüyor başsavcım, öyle olmadı. Ben kendi rızamla götürdüm.
Derya.
Yalanlarla kurtulmaktansa tutuklanırım daha iyi.
Derya.
Yeter. Yeter bu kadar. Yavuz, senin hakkındaki soruşturma devam edecek. Derya, sen de görevinden şimdilik uzaklaştırıldın. Hakkındaki kararı daha sonra belirleyeceğiz. Şimdi gidin, oyununuzu başka yerde oynayın. İkiniz de çıkın.
Derya. Derya.
Ne istiyorsun ne? Yetmedi mi verdiğin zarar? Söylediğin yalanlar yetmiyormuş gibi de mesleğimden oldum.
Tamam. Ne istersen onu yapacağım. Gel gidelim beraber. Ne anlatmamı istiyorsan onu anlatacağım. Gel.
Senden sadece tek bir şey istiyorum Yavuz. Lütfen uzak dur benden. Sadece bunu istiyorum. Tamam?
Ya seni kurtarmaya çalıştım, izin vermedin.
Yavuz ne olur uzak dur benden.
Ne oldu Yavuz?
Derya'yı görevden uzaklaştırdılar.
Sen?
Usta bu ifade işini sen mi ayarladın?
Halloldu demek. Evet, bizimkileri aradım. Sen bir şey itiraf etmedin değil mi?
Gerek kalmadı, dinlemediler bile.
Neyse komutanım. En azından sen kurtardın.
Ben kurtardım da Derya'yı yaktım kopuk. Yakışmadı bana. Ne anlatıyor bu?
Bildiği her şeyi öttü. Mesele sandığımızdan daha vahim. Linda seni aradı mı?
Aramadı. Ben arayacağım şimdi onu.
Asma suratını be Yavuz'um. Seni böyle gördükçe bizim de içimiz yanıyor.
<sighs> Sevmek bana haram be usta. Yanımıza yanaşan bin pişman.
Bu işler böyle be komutanım. Gülü seven dikenine katlanacak.
Biz sırf dikeniz be kopuk. Tepeden tırnağa dikeniz. Hayır tamam ayrılalım, razıyım. Kız mesleğinden olursa o mahvediyor beni.
Evet, üzücü. Görevinde gözü kara biriydi. Aşk böyledir işte. Herkesi kör eder.
Karasını aldık, körünü bıraktık işte. Gerçekten çıldıracağım.
Git konuş komutanım. Anlat usulünce. Bitecekse de böyle bitmesin.
Kopuk haklı. Ayrılacaksanız da ayrılığın da bir adabı usulü vardır.
Yüzüme bakar mı?
Bakar bakar. Git bir helallik al. O da dertlidir şimdi.
Hem kız bekler değil mi usta?
Bekler tabii. Bekler.
Ben mi gideyim?
Hayallerimi aldı elimden. Ben bu mesleğe yıllarımı verdim ya. Bunun için çalıştım yıllarca. Bir adamı sevmenin bedeli bu kadar mı ağır olur?
Derya tamam sakin ol. Daha hiçbir şey bitmiş değil.
Başsavcının nasıl baktığını görmedin sen. Adam yıkıldı resmen. Yıllardır tanıyorum, elinde büyüdüm desem yeridir.
Derya çok karamsarsın, böyle düşünme.
İtibarım da meslek onurum da iki paralık oldu. Gerçi o bana demişti. Uzak dur benden demişti. Ben durmadım.
Derya, bu ikinizin de suçu değil.
Eylem bana doğruyu söyle. Yavuz yaptı değil mi hepsini?
Hayda. Ya yok öyle bir şey.
Eylem, lütfen doğruyu söyle. Bak yemin edeceksin bana. Bir şeyler biliyorsun sen. Hep onu savunuyorsun. Farkındayım.
Derya benim kimseyi savunduğum yok. Öyle bir şey yok.
Yemin et bana. Lütfen.
Yavuz geldiyse ben yokum.
Saçmalama Derya. Senin olmadığın evde benim ne işim var? Açsana kapıyı.
Ne yüzle geldin buraya?
Buraya olay çıkarmaya gelmedim, gideceğim.
Daha ne olay çıkarabilirsin acaba? Girebilirsin demedim.
İzin istemedim.
Hoş geldin Yavuz.
Eylem, gitmek zorunda değilsin. Çok kalmayacağım zaten.
Yok, ben gitsem daha iyi. Eğer birbirinizi gerçekten seviyorsanız probleminiz neyse çözün bence. Hayat çok kısa. Ben Fethi'den ayrı aldığım her nefesin her an acısını çekiyorum. Gerçekten değmez. İyi geceler.
Fazla kalmayacağım demiştin, gidebilirsin.
Gideceğim, dinle beni be.
Tamam, dinliyorum. Kaldı mı yalanın?
Seni kurtarmaya çalıştım, beni dinlemedin.
Benim senin beni kurtarmana ihtiyacım yok.
O zaman niye kızıyorsun?
Beni soktuğun duruma kızıyorum. Beni kandırmana kızıyorum. Neymiş efendim, arkadaşının evine gitmiş de oradan tesadüfen geçiyormuş da. Sen onu benim külahıma anlat be. Tamam. Belki mahkemede yırtarsın Yavuz. Ama sen benim vicdanımda yargılandın. Yargılandın ve hüküm giydin. Hem de sonsuza kadar. Ben seni sevmiştim be. Sadece sana inanmak istedim ben. Sadece inanmak istedim. Keşke çekip gitseydin. Keşke o zaman da bir yalan bulup çekip gitseydin. En azından beni sevmediğine inanırdım. Adi bir yalancıyı sevmezdim.
Doğruları mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, yaptım. Yaptığımı sandığın her şeyi yaptım. En başından beri sakladım senden. Haklıydın. Feyzullah'ın düğününde seni vurmaya gelenleri ben indirdim. O depoda vurduğun kişi bendim. Benim kan lekelerimdi onlar. Bir sürü insan öldürdüm. Öldürdüm. Ve işin kötüsü ne biliyor musun? Vicdanım gram rahatsız değil.
Sen ciddisin.
Evet, yakalanana kadar da yapmaya devam edeceğim.
Defol git buradan.
Hayır, niye yaptığımı da söyleyeceğim.
Defol, defol git, istemiyorum.
Bekle. Hayır, dinle. Dinle.
İstemiyorum ya, dur.
Dinle. Sıkıldım. Sıkıldım. Bir sürü adamın her gün sokaklarımızda bombalar patlatması canımı yakıyor.
Her gün arkadaşlarımı, sevdiklerimi kaybetmek artık kaldıramıyorum. En yakın arkadaşımı gözümün önünde delik deşik ettiler benim. Nişanlıma evlenme teklifi ettiğim gün paramparça ettiler. Sevdiğim kadını sırtından vurdular. Babamı işkence ederek öldürdüler. Birileri bu ülkenin altına oyarken öyle boş boş oturamadım. Sınırımıza terör devleti kurarken birileri öyle elim kolum bağırıp seyredemezdim. Anladın mı beni? Öldürdüm. Oh be, yaptım.
Benden ne istedin peki?
Beni sevmeni. Çünkü ben seni çok sevdim Derya. Hala da seviyorum. Seni kaybetmek istemedim. O yüzden yalan söyledim sana. Bugünden sonra yüzümü görmeyeceksin zaten. Her şey için çok üzgünüm, çok.
Vay. Ne yapıyorsunuz burada?
Komutanım nasılsın?
İyiyim siz?
Sağ olun komutanım. Ya cenazeden sonra görüşemedik malum. Karabatak komutanım da gelmişken bir ziyaret edelim dedik.
İyi, iyi ettiniz. Hadi hoş geldiniz. Geçin.
Komutanım.
Komutanım, vallahi helal olsun.
Neye helal olsun?
E gidip adamlara haşet etmişsin. Haberini aldık. Vallahi göğsümüz kabardı.
Yok oğlum öyle bir şey. Dedikodu hepsi.
Derya'yla da tatsız şeyler olmuş sanırım.
Olur öyle şeyler.
Ben çayları doldurayım o zaman.
Sağ ol çaylak.
Afiyet olsun abiciğim.
Avcıyı da uğurladık komutanım.
Öyle ya. Komutanlığa sen mi geçtin şimdi?
Benlik işler değil. Benimkisi emanetçilik gibi. Ben tek tabanca takılmaya alışmışım.
Niye öyle diyorsun oğlum? Senden iyi komutan mı olur?
Şuraya bak be komutanım. Bir elin parmakları kadar kaldık.
Ölmekle tükenseydik yüz yıl önce tükenirdik.
Vallahi aynen öyle. Şehit verdikçe çoğalıyoruz, güçleniyoruz. Niyeyse ben öyle hissediyorum.
Komutanım hayırdır? Canınız bir şey sıkkın gibi.
Canımız hep sıkkın ve çaylak.
Derya yengeyle mi ilgili mesele? Ha. Mesele daha kapanmamış.
Evet. Aşık komutanımın da türkü yakma zamanı gelmiş bulunmaktadır.
Sözün bittiği yer. Ben sazı getireyim ha.
Saz mı varmış ya?
Al bakalım aşık.
Zahmet oldu.
Ne feryat edersin divane bülbül, ne feryat edersin divane bülbül. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, bu dünyada eremezsen murada, huzuru mahşere anam divana kalsın.
Ağzına sağlık.
Eyvallah ustam.